O bir atmaca olabilir. Belki de bir doğan. Ya da bir şarkı. Ne olduğu bilinmiyor olabilir. Ama kesin bilinen bir şey varsa
Ambar tozu.
Abisi ilaçlamış arkadaşım.
Ambar tozu bir şey yapmaz. Ama sen yine de
Bir saniye, bir saniye. Bu bir Ankara belgeseli değil. Videoda da gördüğünüz üzere bu bir güvercin belgeseli. Bir insan neden güvercin besler diye sorduk. Sorduk sormasına da bir kuş hikayesi dinlemeyi beklerken bir sevda hikayesi işittik. Bir gün bir kuşçu ailesiyle beraber sevdiği kızı istemeye gider. Kızın babası, "Benim kuşçuya verecek kızım yok. Kuşçuluğu bırakırsan kızımı veririm," demiş. İşte tam orada sevdasının peşinden giden aşık kızı bırakıp kuşçuluğa devam etmiş. Güvercin sevdası ilginç bir sevda ve bu sevdayı anlatıyoruz. <clears throat> Şunu da eklemeden geçemeyeceğim. Bu müzikle devam etmeyi düşünmüyoruz.
Allah artık bize ne kadar nasip ederse, ömrümüzü ne kadar uzatırsa, ya bu sevda bitmez. İçinde insanın olur. Kuşçuluğu bırakır ama bu sevda bitmez. Kuşçuluğu gördü mü başka bir yerde olursa, kuşu olmasa bile gözü havada olur. Kuşçu insan böyledir. Kuş besleyen arkadaşlara diyorum ki kimseyi rahatsız etmeden kuş besleyebildikleri kadar kuş beslesinler. Kuşçuluğun da bir adabı vardır. Adabına göre davransınlar, yeterlidir.
Adım Mahmut, soyadım Dizlek. Mustafa Kemal Üniversitesi'nde güvenlik görevlisiyim. Yaklaşık 8 yaşından beri güvercin besliyorum. Çocukluktan yani mahallemizde besleyenler çoktu. Benim de hevesim vardı. 8 yaşından beri besliyorum yani. Şu an 41 yaşındayım. Kuşların da farklı özelliği var. Mesela desenleri var. Irklarına göre cinsleri var. Mesela posta güvercinleri var. Yarışmaya hazırlıyorlar gibiler bunları.
Ayaklar
Tabii rüzgar sesi de biraz rahatsız edebilir sizi ama maalesef yaka mikrofonumuz yok ve rüzgarı sesi bozmadan olabildiğince azalttık. Hiç doğal olsun diye rüzgar sesini bilerek kaydettik diye sizi eylemeyeceğim. Boş verin. Mahmut abiye odaklanalım. <laughs> Mahmut abi, güvercinleri izleyerek kendini kötü alışkanlıklardan koruduğunu düşünen koyu bir güvercin sevdalısı.
bir yarışmaya sokan kişinin ismi soy ismi olur. Diğer tarafında da çip olur. Dernekler bu çipi okutur. Belli bir kilometreden dökerler kuşları. İlk kimin kuşu gelirse o şampiyon seçilir. Kupa ve para ödülü vardır bunda. Ben karışık besliyorum. Ben her türlü kuşu seviyorum. Sayısını bilmiyorum. Hiç saymadım. Ömrüm boyunca da saymadım. Çünkü saydığımı nazar değiyor. Misal elvanla postanın karışımıdır bana göre. Tabi posta besleyenler bunu daha iyi bilir. Yani Macar'la postanın karışımı gibi bir şey Mulemans. İspanyol'da İspir'le göğ postanın karışımı gibi bir şey yani. Bu da belli bir ırk, yani 3 nesil sonra aldıkları yavruları birbirine vurarak elde edilen ırklar. Elvan güvercinin özelliği görselliğidir. Yani görsel olarak güzeldir, uçum olarak güzeldir, yerine sadıktır. Ama yarışçı postalar gibi hani belli bir kilometreden sonra gelemez. Ama gelenler de olur. Nasıl olur? Ya orada tutulmuş geriye buraya satılmıştır. Ya da yakın illere satılmıştır. Oradan gelebilir. Posta güvercinlerinde ve posta kırması çalıştım. Yani çalışma kuşu olarak yani kırma, posta kırması satıp da gelen oldu. Daha önce orijinal posta, depremden önce kendi evimde beslerken orijinal postalarım vardı. 36 tane sattım. 36'sı da geri geldi Antep'ten. Şimdi o verdiğin eğitime, verdiğin yemeğe, vitamine göre değişir. Posta yönünü de şaşırabilir. Misal internette baktığınız zaman dökümde okyanusu geçip başka yere giden kuşları göreceksiniz. İlla ki denk gelmişsinizdir. Yani araştıranlar, bu konuyu üzerine gidenler iyi bilir. Yani yönünü de şaşırabilir hayvan. Ama posta güvercinlerinin özelliği burun et yapısı diyorlar. Yani burnundaki etin navigasyon görevi gördüğünü söylüyorlar. Yani benim duyduğum bu. Yani bulunduğu yerin, yavru çıktığı yerin kokusunu, havasını, yani o ilin, o ilçenin veya hava şartlarını koklayarak yani bulabiliyor.
Ben Abdullah.
İşte gördüğünüz gibi bizim de böyle bir sevdamız var, bir hobimiz var. Kuş besliyoruz. Ortalama olarak yani bir 20 küsur senedir, 24 senedir bu kuşu besliyorum. 24-25 sene oldu kuş besliyorum. Bu bir hobi, zevktir ya. Kuşçuluk vazgeçilmez bir şeydir. Kuşçuluktan vazgeçemezsin. Bunun sevdası, bunun hobisi, bunun sevgisi bir başka. Yani hayvanları sevdiğin kadar insanları sevemezsin.
Abdullah abi 20 yıllık bir güvercin sevdalısı ve kendisinin de itiraf ettiği gibi <laughs> 20 yıl boyunca insanları sevebilmek, güvercinleri sevebilmek kadar pek mümkün değil gibi. Yorumları size bırakıyorum tabii. Seyirlik güvercin besleyen Abdullah abi, etrafındaki arkadaşları tarafından güvercinlerin piri olarak tanıtılıyor.
Bunların hiç kimseye bir zararı yok. Uçuruyorsun, bir zevk, izliyorsun. Yavrular alıyorsun, çütler besliyorsun. Bizde de farklı farklı çütlülerimizde isimli kuşlarımız var. Ayrıyeten de uçum için posta güvercinleri besliyoruz. Tabii onların uçumu bunlara göre daha iyi. Ama böyle isimli kuşlar oldu mu? Tabii kimisi insanlar var. Böyle kuşları uçurmaz, şeyine çıkartmaz. Kimisi de bunların daha iyisini, daha güzellerini de uçurabilir yani. O kişiye göre fark eder. Şimdi burası çütlü kümesimiz. Onları şimdi uçum kümesimizde görebiliriz. Onlar uçum kuşları. Elvan ve posta olarak kuşlarımızı uçuruyoruz. Acaba içeriye biraz girmek
Hoş geldin.
Neden böyle espriler yapıyorsun?
Kulaklarını
Sen açışa bak.
daha güzel.
Şeyin oldu mu bilemez. Tabii.
Kuşları görüyorum.
Özelliği yükseğerden yükseğe çıkması ve şu pırıltıyı, güvercin efekti verdiğimiz pırıltıyı gösterdiğimizde hızlı bir şekilde, sert bir şekilde saniyeler içerisinde aşağı gelmek. Özelliği bu. Bunların doğasında bu özellik var ama bir çocuğun şeyi düşünün, anne babanın elinden tutup yürümeyi öğretmesi, koşmayı öğretmesi, konuşmayı öğretmesi bu şekilde. Biz de eğitmen veyahut da öncü dediğimiz kuşlarla uçurduğumuzda yavruya, yani yavru büyüdüğünde uçum çağına geldiğinde mesela hazır kuşumuz, yani eğitimini, terbiyesini almış kuşlar vardır. Adana kuşu mesela öncümüz, eğitmenimiz. Eğitmenle beraber uçururuz. Eğitmenimize şu pırıltıyı gösterdiğimizde o geldiğinde cücük de onun arkasından geliyor. Yani yavaş yavaş aşama aşama öğretiyoruz. Neredeyse bir cücükle Bir cüceye verdiğimiz emek 7-8 ay, maksimum 1 yıldır. Çocukluktan var. İlk önce hayvan sevgisiyle başladı. Hayvan sevgisi olmayan bir insana istediğin kadar aşılayamazsın. Hayvanlar arasında bağımlılık yapan, hastalık yapan tek cinstir. Bazılarında horoz, bazılarında köpek ama güvercin ayrı bir şey. Yani bizim de güvercinlere ilgimiz var. Yöreye göre değişiyor. Bu yörenin adamı, bu yörenin kuşlarını çocukluktan beri beslediği kuştur. Ben Adana Ceyhan'da büyüdüm. Bizim yöremizin kuşları bu. Bununla büyüdüm. Mahmut abi de bizim Hataylı. O da bunlarla büyüdü. Buranın kuşlarıyla büyüdü. Hangisi öncü, hangisi arkacı, hangisi terbiye edilecek, nasıl terbiye edilecek veyahut da mesela şöyle bir şey, bir kuşu aldık yavruyu, artık terbiye zamanı, yani öncü dediğimiz eğitim vereceğimiz zaman uçuruz uçuruz cücükken kızmaya geldiğinde, eşe geldiğinde
Rıdvan abi hayatımıza yeni bir kavramla giriş yapıyor. Kızmak, güvercinin çiftleşme arzusu anlamına geliyor. <laughs> Rıdvan abi Ceyhanlı olduğu için beslediği güvercinler de Çukurova güvercini denen ve kamikaze gibi yüksekten yere doğru dalış yapan adrenalin bağımlısı güvercinler.
ilk tarihliği dedi, yani ilk dişi aşıklığını yaşadığında biz o kuşu uçurmayız. Biz o kuşu uçurmayız. İlk yumurtasını görür, yumurtasını yapar. O hani canım cicim ayı gider. İkincisini uçurmamız gerekiyor. Vay, çok İkincisini uçurduğumuzda hani kuşu tam alıştırmış oluruz. Yoksa istediğimiz akla, istediğimiz terbiyeyi veremeyiz.
Eşi de burada. Eşi de bu. Aynı şekil. Ayağında aldığımız şahsın doğum tarihi yazılır. Mesela bu hayvana işte bu çip dediğimiz olay bu. Mesela hayvanın yaşı, plakası 27. Kime ait olduğu buradan anlaşılır. Derneklerde bu çipler okutulur ve herkese bir cihaz verilerek yarışmaya sokulur bu kuşlar. Birinci gelen kişi ödülünü alır. Derneklerin verdiği, derneğe üye olanların aldığı çip. Yani bunu okuturlar. Ondan sonra belli bir kilometrede bırakırlar. Bunlardan yavru alıyorum şimdi. Yavruları da böyle. Biri anne gibi atmış, biri siyah ama pekten sonra değişebilir. Dişi yavrumuz anne baba gibi vermiş. Erkek yavrumuz biraz siyah vermiş. Tüy değişiminden sonra gri olup olmayacağı belli olacak.
Yani ırk olarak 15-20 ırk var. Yani burada tiplerimiz, safurlarımız, İspanyol postalarımız, Denmarklarımız, gümüş kuyruklarımız, Macarlarımız, gözü büyüklerimiz, balinalar, keşmir akkuyruklar, göy gümüş kuyruk, sarı gümüş kuyruk, kırmızı gümüş kuyruk, sarı güllü. Yer kavgası. Her kuşun kendine göre belirli yeri var.
Kendi yerini koruyor.
İşte bir Adana yerlisi olarak bir 20 tane yakın. Çok beslemenin de bunun bir az ve öz beslememiz gereken bir kuştur. Ve çok akıllılardır. Şöyle göstereyim. Gel. Hani direkt yerini, yuvasını bilen kuşlardır. Dişili erkekli uçurmuyoruz. Sadece çoğunlukla sadece erkekleri uçururuz. Hayatta çiftleri uçurmayız. Yani eşli uçurmayız. Eşli uçurduğumuzda istediğimiz şeyi yapmazlar. Dişi erkektir ama kendi dişisi. Başka kuşun dişisi.
Bu kuş yarışçı bir kuş. Muhtemelen gecede tutulmuştur bu kuş. Ayağında sahibinin ismi var. Hurdacı Başkan yazmışlar. Telefon numarası var. Şimdi muhtemelen bu gece kapışmasında tutulmuş bir güvercindir. Posta güvercinler çok hırslı güvercin olduğu için lepe uçuma daha çok gelirler ve geç karanlığa kadar kalabilirler. Bu da kuşunun kalabalık olmasına göre değişir. Hata yapıp tutulabilir. Ama gündüz hiçbir şekilde tutulmaz. Gece karışmaları olur. Belli bir saatte millet kuşunu bırakır, hazırlar. Belli bir saatte yemini verir. Belli bir saatte açar. Kuşlar gökyüzünde buluşur. Bütün herkesin kuşu karışır. Kim kimin kuşunu tutarsa.
Kim kimin kuşunu tutarsa, bu kadim söz, güvercin sevdalılarının dünyasına attığınız ilk adımda karşılar sizi. Yüzeyde basit bir şakalaşma, bir meydan okuma gibi görünse de, aslında bu cümlenin açtığı kapı, içinde kaybolacağınız bütün bir evrene çıkar. Ve anlaşılan o ki, bu evrenin kendine has kadim bir dili var.
Şimdi misal bu hayvanı ben kanadını açarsam burada bir saniye bile durmaz diye düşünüyorum. Antep'e gider. Kanadı bağlı. Çüt olmasını bekliyorum. Çütü attım. Çüt olduktan sonra da kırkacağım. Kırkma dediğimizde zaten güvercinciler bilir. Kanadını kırkarım. O şekilde. Benim hoşuma gittiği için bende açık bir mülemans vardı. Dişisi. Şöyle baktığınız zaman göğüs geniş arkaya doğru. Postaların özelliği bu. Rüzgarı deler geçer yani. Rüzgar fırtına dinlemez. Çünkü engin uçma kapasitesi de var. Yüksek uçma kapasitesi de var. Yani havanın şartına göre gidiş hızını, gidiş şeklini ayarlar. Posta güvercinleri özellikle.
Sıradan bir kulak için anlamsız gelen bu kelimeler, onlar için bir güvercinin hikayesini, ruh halini, hatta kaderini anlatır. Gece tutulması derler mesela. Biz sıradan insanlar için yalnızca bir gece vakti manzarasıdır. Oysa onlar için bir güvercinin alışkın olduğu yerden uzakta, karanlıkta, yabancı bir kümeste tutulmasının hikayesidir. Bir kayıp, bir macera, belki de yeni bir sahiplenmenin arifesidir.
Bir kuşçunun oğlan kızdı dediğini duyarsanız, sakın genç bir erkeğin öfkesinden bahsettiğini sanmayın. Bu, bir güvercinin eş arayışı içinde olduğu, kanatlarının ve yüreğinin çiftleşme zamanının geldiğini fısıldayan bir terimdir. Aşkın, tutkunun kuş dilindeki karşılığıdır.
O hani gitsin yani, böyle bizden bağımsız gitsin. Terbiye ettiğim bir kuştu. Sabah uçurdum. Kayboldu, onu arıyordum işte. Geldi çok şükür. Tabii inşaatın üstündeydi.
Peki ya çut etmek? Bu, belki de bu gizli dilin en önemli fiillerinden biridir. Bir güvercinin yuvasına, kendi eşine ve kümesine olan o güçlü bağlılığını, içgüdüsel dönüşünü ifade eder. O kuş artık tüt olmuştur. Yuvasına, ocağına kenetlenmiştir. Bu, bir kuşçu için gurur duyulacak en büyük başarılardan biridir. Bu dil sadece bir jargon değil, bir aidiyetin, bir tutkunun, gökyüzüne yazılan bir sevdanın ortak paydasıdır. Ve kim kimin kuşunu tutarsa diye başlayan o mizahi döngü, aslında bu kadim dilin konuşulduğu sonsuz bir sohbetin yalnızca ilk cümlesidir.
Mesela ben bu kuşu çok seviyorum. Renginden dolayı, özelliğinden dolayı fındık burun ispir dedikleri gri, boyun beyaz, desen pul pul. Yani ben bu kuşu çok seviyorum. Hem uçumunu seviyorum, hem rengini seviyorum. Herkesin kuşu kendine güzel.
Ah Mahmut abi. <laughs> Herkesin kuşu kendine güzel. Dedin de düşünmeden edemedik. İzleyiciler arasında sırıtanlar da olmuştur. <laughs> Muhtemelen bir ürologla aynı şakalara hep maruz kalıyorlardır.
Misal ispirin de çeşitleri var. Bağdadi ispir var. Fındık burun ispir var. Orta ayar ispir var. İşte kimisi Bağdadi ispir sever, kimisi fındık burun sever, kimisi orta ayar sever. Ben uçumuna önem veririm. Ben bölükçü olduğum için. Nizip kuşumuz var bir tane posta. 4 sefer şehir dışına satmış sahibi. Erkek. 4 seferde geri gelmiş yerine hayvan. En son adam kuşçuluğunu bırakacağı için bizim Antakya'da bir arkadaşımıza hediye etmiş.
Yarışçı posta bu arada, onu da söyleyeyim. Bunun da ayağında yarış çipi var. Kanat çekim ayında kuşların kanadı çekildiği zaman banyo konulmaz. Banyo koyarsan kuşa, kuşun kanadı küt olur. Kanadınızı çektiğiniz kuşun o gün yıkanması demek, ekseri kanadının küt gelmesi demektir yani. Yani bu hayvanın şu an kanadı eksik. Bu tarafa baktığınız zaman kanat sayısı tam. Hiçbir sorun yok. Bu tarafa baktığınız zaman kanat sayısı bu taraftan 2 tel, şu ortadan da bir tel. Bu da hayvanın dengesizliğine, uçmasına, yerine gitmesine, rüzgara karşı gelmesine engel.
Kimseye şu kuşların bir zararı yok. Hatta bazı insanlar kuştan rahatsız olabilir. Nasıl rahatsız olabilir? Damda besleyen insanlar diğer damlara, mesela dama çıktığında insanlar ıslık çalar, arkadaşlarını çağırır, kalabalık olur. Öyle rahatsız olma şeyleri var. Ama şu an bizim beslediğimiz konumda fazla kimseye bir rahatsızlık vermiyoruz. Öyle ıslığımız, bağlığımız, çağlığımız yok. Kendi halimizde kuşumuzu besliyoruz, evet. Ama merkezde böyle sıkıntılar oluyor. Mesela balinalarında öyle. Biz bunlara çorap diyoruz, paça diyoruz. Paçaları var. Safurlar aynı kez onlar gibi çoraplı. Diğerlerimiz de yani tip, boy olarak her şeyi zaten fark ediyor. Demarklarımız böyle. Onlar boyu farklı. Safurlar daha küçük oluyor. İşte onlar çoraplı oluyor. Balinalar öyle oluyor. Kepezleri oluyor. Sarıgüllerin döşünde gül oluyor. Gümüş kuyruklar oluyor. Kafes kuyruk oluyor. Her kuşun kendine göre bir özelliği var.
Kapıyı tutabilirseniz size zahmet.
Tuttum.
Mesela bu Konyalı dediğimiz bir kuş. Çok değerli bir kardeşimiz yine. Harun Reşit Gerekli. Yani kuşların en güzeli onda diyebilirim. Konyalı'nın kuyruk sayısı, kuyruk yapısı. Yani bunu bize hediye etti gibi bir şey oldu yani. Parası önemli değil dedi. Hediye gibi bir şey etti bize. Öyle. Manisa'dan gelen kelebekler var. Tabii bizim kuşlara uyum sağlamıyor. Bizim kuşlar gibi uçamıyor. Bunlar da tek tek uçum istiyor. Şu da deminki gösterdiğim kara güllünün mavi güllüsü. Buna da bir dişi bulamıyorum. 2 yıl oldu. Bu benim kendi yavrum. Misal şu kırmızı keşfir postam benim yavrum.
Gözlerinin içi böyle farklı bir desene sahip. Mesela bu kuşun da dişi mi erkek mi olduğunu hala çözemedik. Ne öttü ne çiftleşti. Yani postaların böyle bir zorluğu da var. Bilenler varsa dişi mi erkek mi? Ona göre dişi ise buna erkek, erkekse de dişi alalım. Ben erkek görüyorum ama dişi de olabilir. Bu da geçen gün tuttuğumuz siyah keşpir posta dedikleri. Farklı bir şey diyorlardı buna. Yani sahibi belliyse verebiliriz. Eğer yavrusu falan varsa. Tuttuk ama almayacaklarsa da bunu da damızlığa düşünüyorum. Yani bu buranın içinde posta ve posta kırığı elvan var. Barış güvercini olması, rengi beyaz. Beyazın her şeyin temiz olduğunu, şeffaf olduğunu açıkladığı için herhalde barış güvercini diye adını koymuşlardır büyük ihtimalle, öyle düşünüyorum.
Güvercin uçuverdi.
Bir belgeselin daha sonuna geldik. Bir saniye lütfen. Belgeselin müziği bu değil demiştik başında. Lütfen müziğimize dönebilir miyiz? Saatlerce konuştuk, araştırdık ve gördük ki herkesin kuşu kendine güzel. <laughs> Şaka bir yana, kuşları biyolojik açıdan incelemenin daha keskin adları ve net tanımları varken, kuş sevdasının sonu yok, deniz derya. Güvercin besleyenlerde gördüğümüz ortak noktaları muhtemelen siz izleyicilerimiz de görmüştür. Takdir sizin. Hayvanları sevelim. Görüşmek üzere. Bu arada Ankara havasını da severiz.
Şimdi mesela yandaki de kuşlarını uçurdu. Şimdi sen de uçursan kuşların karışır mı?